Herkese merhaba arkadaşlar. Bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün PUBG oynuyoruz. Ben şöyle başlatalım. Maç öncesi suyumu içmeden başlayamam. Klasik oynayacağım çünkü modu sevmiyorum. Direkt modu sevmiyorum. Yani her türlü modu sevmiyorum. Devam ediyoruz. Başla artık. Başlayamıyoruz. Başla artık. Hemen school neredeyse her türlü oraya gidelim school'a. Abi ne? Niye böyle? Aa, çok iyi. Yeni bir şey öğrendim, keşfettim daha doğrusu. Eskiden öyle değildi ama ya. Eğer gözükmüyorsa söyleyeyim. Yani böyle ekrana dokununca bir iz çıkıyor. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Evet. Bu benim uçağım. Helikopter. Normalde her sezon RP alıyorum. Ama canım almak istemedi bu sezon. Çünkü gerek duymuyorum. Arkadaşlar böyle mesela RP almanın çok havalı bir şey olduğunu sanıyorsanız hiç öyle bir şey değil. 3-4 sezon boyunca üst üste RP almam hiçbir şey değişmedi. Sadece 2-3 tane kıyafetle uçak deseni geldi. Eğer RP alacaksanız daha karlı olması için eğer mesela RP alıp UC'sini harcayıp birden 51'e kadar alıp ondan sonra 100'ü alamıyorsanız nasıl şey yapabilirsiniz? 51'i geçtikten sonra alırsanız 51'in UC'sini de şey yüklemiş olursunuz. Ben genelde öyle yapıyorum. Kendi nefsime hakim tutamıyorum.
Evet. Bir adam var. Sakin. Tamamdır. Bu gitti. Çok kasıyor etrafım. Dur, şurada biri var da. Orada. Onu bir çekeyim. İmkansız gibi bir şey ya. Şimdi mükemmel bir hızla vurmam gerekiyor. Uy, Baba Pro. Çok uzaktan geçiyor. Herhalde şeyin diğer tarafta da. Biz de o tarafa gideriz. Mükemmel bir atlayış. Uzi'yi alalım. Gidiyoruz, ilerliyoruz. Durmak yok. Ya sabır. Ya bak, bu taraftan ses geliyor. Gidiyorum. O taraftan ses geliyor. Çok saçma ya. Ben normalde eşilde rank kasıyorum. Bu sezon nedense içimden teklide kasmak geldiği için ve kademem teklide çok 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 düşük olduğu için biraz daha fazla PUBG oynayacağım. Bir dahaki biz Granny tümünde kolay modda kaçtığımız için her yerden Granny 2 oynayacağız. Çok kararsız kaldım ya. Granny 2 daha bilmiyorum. Gelmesi çok uzun sürer yüksek ihtimalle. Daha öğreneceğim de. Bak yine gitti. Ha. Arkası var. Bot mu gerçek mi?
Botmuş. Favori silahım, en sevdiğim, en sevdiğim. Tek yok, onu değil. Çünkü tek kill mesajım olan silahım bu. Ondan dolayı favori silah. Aslında. Arkadaşlar, yakında PlayStation videoları gelecek de ben daha orayı sökemedim. Nasıl video çekeceğimi, ondan çok uzun sürecek. Yani ben söktüm de nasıl yapacağım ama olmuyor nedense. Lan açılmadı. Olabilir. Şimdi fişek attılar. Şeye mi gideceğim? Aynen ya, fişe gideceğim de atla gideyim. Zaten fişekler. Fişek nerede lan? Fişek ha. Çok uzakta. Ben gidene kadar alırlar. Yok. Pochinki de ya alırım. Ben gidene kadar siz de abone olup bir like atmayı unutmayın. Bura mı? Pochinki değil miydi lan? Fişek yok. Buraya kadar boşuna geldim. Ben Rozhok'a gideyim. Burak hemen burada.
Baba Pro gidiyor. Oradaki drop'a gideyim bari. Ben niye gittiğim her yer bana uzak? Ya fişek atarlar mı? Bu fişek bana uzak. Drop düşer, drop bana uzak. Ha boş ver, ben gidene kadar 10 kere 10 kere alırlar. Ben burada biraz dolaşayım en iyisi çünkü tam alanın ortası gibi bir yer. Evet, lootum çok iyi olmayabilir ama ben çok az lootla da win alacağımı düşünebiliyorum. O buggy var. Net yakında adam var. Net. Arkadaşlar net burada öldüm ben. O buggy'nin sahibi yakındadır. Bakın, açık buggy. Aptal ben biliyorum. Dedim mi? Değil mi? Arkadaşlar demedim mi ben size? Buggy'nin bir sahibi vardır demedim mi? O falan nereye gidiyor? Şimdi. Adamlarla değil. Yok ya, ben çok sakin bir insanım. Çok sakin, profesyonel. Mükemmel.
Babası görüşürüz. Umarım lobinin tadını güzeldir. La bu kadar lootla beni öldüremedin mi gerçekten? Loot'u da güzel aslında. Aa, kaynak tabancası çok iyi. Eskiden sanki çıkmıyordu kaynak tabancası ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Böyle soralım. Acil ihtiyacımız var. Yani şimdi bir seviye, o çok iyi. Yemedin mi? Bak içimden geldi bak. Harbi içimden geldi, doğdu. Dedim ki aha kesin bir şey olmuş. Ya dört kişi öl. Adam nasıl bir beddua okuduysa artık bana. Baba şarkı. Biz bir daha başlayacağız çünkü hiçbir şey yapamadım. Çok sinirliyim. Yeter o. Hadi lan bir uğruna bir tane açalım şundan. Paramız UC'miz yetiyormuş. Bizim şans işte. Ne çıkabilir ki en fazla? Şarkı yazdı, ülkeyi salladı. Poci, Poci, Poci Senta.
Şimdi School bana kötü şans getiriyor diye buraya atladım. Ya genelde herkes şey sanıyor. Mesela school kalabalıktır falan. Ama böyle hiç düşünmediğimiz yerler daha kalabalık. Mesela biz daha demin school'da kaç kişi öldürdük? 2. Ama ondan sonra 4-5 kişi vardı. Bak şuradan bile gözüküyor 2 kişi öldü.
Marked a location.
Gerçekten bunu herkes yapamaz. Profesyonel. Bu silah 7.62 kullanmıyor muydu? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Öyle mi? Orada bir adam. Kolsuzum. Kabul ediyorum. İsteyen yorumlarda bana kolsuz yazabilir. Oğlum ha kolsuzum da abartma. Uy baba pro. Oğlum orada teaming vardı bence. Çünkü adam niye vurmadı? Çünkü ben teklide oynuyorum. Yani orada iki kişinin aynı takımda olması imkansız. Bak bu arada net teaming var bence. Bak çünkü ikisi de karşı karşıya geldi. Vurabilirlerdi birbirlerini. Bilerek vurmadılar. Birinin silahı yoktu hatta. Direkt karşıdaki vurabilirdi onu. Mermiyi boş ver.
Ses var. Adamın lootunu sömürmüş oğlum, bu ne? Adam da bir şey bırakmamış. Ses var, onu biliyorum ama nerede olduğunu bilmiyorum. Bak demedim mi? Oğlum ne yaptınız? 3 saniye bak. 3 saniye bak. Direkt aşağıdaki lootunu hemen topladım çıktım. Ya binsene. Bakalım neler varmış. Söyleyeceğim. Bir atacağız. Ben de seviyorum. Oo, çok iyi. Ne drop? Mükemmel. Adam onu alma derdindeyken onu drop'u. Direkt arabanın üstüne düşüyormuş. Yok ya. Kötü gitti. Tren. Çok dikkatli olmalıyım. Ama o anda bir yatma refleksiyle. Bunda mı? Evet. Fişek bunda. Fişek sahibi bunda. Aga be adamın anneni. Tamam mı? Nerede lan drop? Ebesinin. Tamam. Ananı.
O P90. Çok iyi gider. P90 M4 mükemmel bir şey. Normalde kamuflaj alan birisi değilim ama alacağım. Aa baba pro. O 3x mükemmel. Oğlum bu ne? Çok şanslıyım. Tak tak at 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 at. Benim P90'ımı da baş başa bırakın, defolun gidin. Ben de bota ölüyormuşum. Emir görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet ol. Lobi, lobi, lobi. Lobi, lobide mutluluk. Anladınız siz. Anlayın anladınız. Uy baba Kore'ye geldiğimiz çok iyi oldu. Bizim modumuz ayrılıyoruz. Ya baba pro ya. Ne bilir. Şöyle bir hareket. Emoji gelsin. Bir anda bunlar geldi mermi gibi. Tam fotoğraf çekinecekken o çok sakin, terbiyemizi koruyoruz. Çok sakin bir insan yaşıyoruz. Buradan geçelim. Baba şarkı yaz ülkeyi sar. Baba nerede? Oğlum siz nerede? Bir tane kocaman bulmadı.
Korkusuz değilim o kadar. Ben o kadar. Şimdi o şahıs bana vardı kesin. Neyse bak. 7 HS7 sakinim. Çok sakinim. Mükemmel kişilik bir sakinlik bu. O gitti. Oo, peşinden gideceğim. Çünkü ben de vurdum, orada yok, ileride de. İleride durdu. Demiştim. Çatıdan beni görme ihtimaline karşı. Oo. Oh. Oğlum platindeyim. Aa. Zaten iki yapıyorum. Tamam, her neyse, iki madalya aldım. Eksi 3 mü yemek zorundayım ya? Çok saçma. Bak 7 kişi öldürmüşüm. Arkadaşlar çok sakinim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İki el oynadık. İki elde de batırdım ben. Şöyle size göstereyim bir dakika. Arkadaşlar şöyle görün. Şuradan şöyle yapayım. Şurada gördüğünüz gibi iki el oynadım, tamam mı? Hiç artı falan almadım. Bak daha deminki elde red zone düşerek öldüm ama artı 3 aldım. Red zone'dan öldüğümde. Şimdi ise hiçbir neden yokken adamdan pompalı yiyerek öldüm. Onda da eksi 3 verdi. Çok saçma değil mi? Bakın şurası size göstereyim. Gelin. Bak şurada hiçbir madalya falan hiçbir şey almadım. Sadece 4 kill öldürdüm üstelik. 381 hasar vermişim. 10 dakika oynamışım. Burada eksi 3 dedim. Bak sadece 2 dakika daha az oynadım. Ama her şeyim daha yüksek. Hem kill sayım falan her şeyim daha yüksek. Böyle bir saçmalık yok ya.
Şuradan. Arkadaşlar, VS gelmek isteyenler burada adım ve ID'm var. Zaten yorumlara da yüksek ihtimalle eklerim ID'mi. Hoşçakalın. Bir dahaki PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere.